Gönülde kalmaz, gider gam keder. Huzur bulunur dostlar meclisinde. Gökten nur iner, parlar tüm gönüller. Çok nurlu olunur dostlar meclisinde. Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Bilal Kemikli'yi konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Efendim, hepinizi hürmetle selamlıyorum. Bendeniz burada ne profesör ünvanıyla bulunuyorum, ne de bir fakültenin dekanı ünvanıyla bulunuyorum. Beni buraya getiren iki kavram var. Bunlardan birisi vefadır, öbürü de dostluktur. Vefa için buradayım, dostluk için buradayım. Ben buraya Ertuğrul Bey için geldim. Ertuğrul Bey, müdürüm dediniz, hocam dediniz. Yaşı bizden çok ileriydi. Ben onun evladı yaşındayım. Aytül Hanım benden büyüktür sanıyorum. Hanımlara yaş sorulmaz. Onun Milli Eğitim Müdürü olduğu sene ben 1 yaşındaydım. Öyle söyleyeyim. Ama o benim ağabeyimdi. O benim ağabeyimdi. Ben ona hep ağabey diye hitap ettim. O da beni hep küçük kardeşi olarak gördü. Ben ağabeyimin bazı hallerini tasvir için, bazı konularla ilgili konuşmak için buradayım. Ama bir hazırlık da yapmıştım. Fakat bugün sürprizlerden bir sürpriz de biraz önce Ertuğrul ağabeyimin hayatını anlatan hanımefendi, edebiyat hocamız. Fakülteyi teşrif etmişlerdi onlar, müdür beyle birlikte gelmişlerdi. Ben sormamıştım tabii soy ismi değişik olduğu için. O da benim bir hocamın kızı imiş. Bugün Uygar Bey söyledi. Salih Akdemir hocam benim tefsir hocamdı. Allah gani gani rahmet eylesin. Her ikisine de rahmetle anıyorum. Salih Akdemir de burada konuşan Ertuğrul abi anlatan hanımefendinin babası da Ertuğrul abi gibi kıymetli, değerli bir alimdi. Onu da rahmetle, minnetle analım. Hocanızın babasını da tanıyın diye bunu söyledim. Ben tabii Bursa'ya sonradan geldim. Çok geç Bursalıyım. Ama Bursa'ya bir Bursa sevdalısının, Bursa aşığının çağrısıyla geldim.
Huzurunda bunları söylemem doğru değil belki ama Mustafa Kara hocamın davetiyle geldim. Onun davetiyle gelmem bir lütuf oldu. Neden? Çünkü onun rehberliğiyle Bursa'yı tanıdım. Bursa'nın mekanlarını onun rehberliğiyle tanıdım. Bursa'nın salih insanlarını, güzel insanlarının bir kısmını, hepsini değil, onun rehberliğiyle tanıdım. Ertuğrul ağabeyi de Mustafa Kara hocam vesilesiyle tanıdım. Bana şiirler yazan, tasavvufa meraklı, tasavvufi neşveyle şiir yazan birisi olarak Ertuğrul abiden bahsetmişti. Ben deniz tasavvuf edebiyatıyla ilgiliyim. Alanım tasavvuf edebiyatı, daha çok da melamiler üzerine. Bayrami Melamilik dediğimiz Hacı Bayramı Veli'nin çizgisinden gelen zevat üzerinde çalışmalarım vardı. Şairler üzerinde çalışmalarım vardı. Ertuğrul Bey'in ilk kitabını yine rahmetli, onu da rahmetle ve minnetle analım, Bursa'nın sırlı hazinelerinden birisi Cahit ağabeyim, Cahit Çollak ağabeyim Uludağ Yayınlarında orada bana vermişlerdi yanlış hatırlamıyorsam. Mustafa Kara yahut da Cahit Çollak. Açıp okuduğumda hakikaten manayı bulan bir er olarak görmüştüm. O günden sonra hep beraber olduk. Biz bir hafta, ben bazen şehir dışına sık sık gidiyordum konuşmalar ya da başka programlar için. Eğer bir hafta görüşmezsek Ertuğrul abinin tatlı bir azarını işitirdim. Neredesin sen? Oturmuyorsun, yerinde kalmıyorsun derdi. Otur, dur derdi hele. Ama onun da biliyorum ki benimle birlikte o da gelmek istiyor. Yani birlikte çıkalım, birlikte seyahat edelim arzusu vardı. 2009 yılıydı yanlış hatırlamıyorsam. İlk program değil, onun vefatından sonra ilk program. Ama 2009'da Vefalı Dostlar, Yazarlar Birliği, Türkiye Yazarlar Birliği Bursa Şubesi olarak Bir Vefadır Yaşamak adı altında bir program tertip ettiler. Bendeniz de orada Ertuğrul abinin bana intikal eden Cahit abinin ve o kitapların bir kısmını daha sonra Mehmet Bey yayınladı. Gaye Mehmet diyoruz. Kuzi Dadaş, o da burada. O kitaplardan yola çıkarak Ertuğrul abiyle ilgili bir konuşma yapmıştım. Sonra bunu bir yazıya da dönüştürdüm. Bir kitabıma da aldım. O kitabı da getirdim.
O konuşmadan sonra daha da arttı muhabbetimiz. Ertuğrul abi şiirlerini yazar. Biraz önce hanımefendi bahsetti şiirleriyle alakalı kısmı. Bu hatıralarını büyük oranda kendisinden dinlemiştim ve büyük bir bölümünü de bir öğrencimi görevlendirdim. Onu kayda aldı. Bir bitirme tezi hazırladı. Aytül Hanım'a hepsini verdim. Bu anlatılanların çoğu o kızımız şu anda Karabük'te sanıyorum öğretmen. O kızımızın bir bakıma derlediği bilgilerdi. Daha da çok şeyler derlenebilirdi. Ertuğrul abinin hatıraları bir kitaba dönüşebilirdi. Ama bir türlü buna fırsat olmadı. Şunu söylemek istiyorum. Büyük şehirler büyük insanlar yetiştirir. Hani dedi ya, insan kitabı. Evet, insan bir kitaptır. Türküde söylediği gibi okudum okudum insan okudum. Özlem Özdil'den dinlersiniz. Ama şehir de kitaptır. Şehir sadece bir kitap değil, şehir bir kütüphanedir. Bursa büyük bir devletin, Devleti Aliye'nin, imparatorluk değil. Osmanlı İmparatorluğu tabiri yanlış bir tabir. Emperyalist bir duygu yoktu. Ona o ismi verenler emperyalistlerdi. Osmanlı emperyalist değildi. Osmanlı Devleti Aliye'ydi. Yüce devletti. Büyük devletti. O büyük devletin kurulduğu bu şehirde edebiyatımızın, sanatımızın mayalandığı, adeta bu Anadolu insanının, hatta Balkanları da içine alan o büyük kültür coğrafyasının mayalandığı bu şehirde ansiklopedinin ötesinde, kütüphanenin ötesinde bir kitaptır. Kitap deryasıdır. Bu kitap deryasından yeterince faydalananlar hakikaten büyük eserler ortaya koyuyorlar. Ben Deniz Ertuğrul abi bu anlamda tanımlamak gerekirse kelimenin tam anlamıyla gerçek bir Bursalı, bir Bursa beyefendisi olarak nitelendirir. İstanbul Efendisi var. İstanbul kadısına İstanbul Efendisi derler. Bursa Efendisi de vardır. Bursa'nın beyefendisi de vardır. Efendi ilmiyeden gelenlere verilen bir sıfattır. Bey ise beylikten gelen. Hüseyin Bey babası merhum bir askerdir ve subaydır. Subaylık yaptı değil mi? Beyefendidir. Kendisi ilmiyle meşguldür ve babasından gelen şeyle birlikte ki sonradan devlet adamı da oldu. Kelimenin tam anlamıyla bir Bursa beyefendisiydi. Neden bunu söylüyorum? Yaşadığı şehrin kıymetini bilen, şehrin sokaklarını okuyan birisiydi de onun için söylüyorum.
Ben yaşadığı şehre kendini adayan insanları çok sevdim. Bunlar biraz delidir. Ertuğrul abide de bir delilik vardı. Şehrin sevdalısıydı çünkü. Böyle delilere ihtiyacımız var. Onun dostlarından Cahit Çollak da deliydi. Emirhan'ı bir akademiye dönüştürecek idrak vardı. Bir perspektif, bir bakış açısı vardı. Şimdi yaşayan değerlerden elimizde birkaç tane kaldı. Sayılar artar, daha da gelir inşallah. Safiettin Efendi var. Safiettin Erhan Bey'i de burada anmış olayım. İşte keza bizi Bursa'ya çağıran Mustafa Hocam ve diğerleri. Ertuğrul abi kelimenin tam anlamıyla kendini şehre adayan bir insandı. İsmail Hakkı Bursevi olduğu gibi şehrin manevi sahibi olan Emir Sultan'la alakalı da çalışmalar oldu. Emir Sultan'la ilgili de eser oldu. Şehrin tarihini, şehrin temel dinamiklerini tanımak, şehri tanımak, şehri okumak, şehrin değerlerini tanımaktan geçer. Şehrin kitabını okumak, şehrin büyük yetiştirdiği o büyüklerin biyografilerini okumaktan, öğrenmekten geçer. Hizmetlerini öğrenmekten geçer. Burada sadece bir Milli Eğitim Müdürü olarak anlatıldı. Ben onun müfettişlik hatıralarını dinledim. At sırtında Tunceli'nin köylerinde nasıl dolaştığının hikayelerini. Tahir Kutsi olsa onların her birisini birer hikayeye, birer romana dönüştürürdü. Ama mahviyetkar, melami meşrep olması bile bunları sadece dostlarına anlattı. Yazmadı da. Ertuğrul abi bu şiirlerin yanında bunları da yazsaydım derdim bazen. Bunları sana anlatıyorum, sana yazıyorum derdi. At sırtında Tunceli'nin dağlarını teker teker dolaşan ve orada milli eğitimin, eğitim camiasının öncülüğünü yapan, rehberliğini yapan, o çocukların, o köylü çocukların okumasını teşvik eden, öğrenmesini teşvik eden bir zat düşün, bir roman, bir film. Fevkalade güzel bir film ortaya çıkar. Bugün biz ideallerimizi kaybettik. Uygar Bey çok güzel söyledi. Siz işinizi iyi yaparsanız anılırsınız dedi. Alınmak diye de bir derdimiz yok aslında. Bizi ansalar ne, anmasalar ne. Adımız yaşasa ne, yaşamasa ne. Ama biz vazifemizi yapmakla muvazzafız. Ertuğrul abinin sadece bu müfettişlik hikayeleri bile kelimenin tam anlamıyla fevkalade güzel bir film olur. Ve örnek alınacak bir karakter olarak karşımıza çıkar. O genel müdürlük yaptı. Kısa bir süre yaptı.
Vahim bir durum, gençler var, öğrenciler var ama bilsinler, bu memlekette en iyi işi yapan kimse onu mağdur eden bir zihniyetimiz var bizim. İşte bu sene Fuat Sezgin senesi. Fuat Sezgin burada mı yetişti? Biz yetiştirdik ama bir noktadan sonra Fuat Sezgin'i başka bir ülkeye, başka bir coğrafyaya, başka bir kültür ortamına gitmeye zorladık. Biz zorladık. Bu kadar büyük hizmetler yapan, Milli Eğitim Müdürüyken, o genç yaşta Milli Eğitim Müdürüyken hizmetler yapan bir zat, İlköğretim Genel Müdürü olarak Türkiye'de kim bilir neler yapardı. Müthiş bir fotoğraf, müthiş bir şey çıkıyor karşıma. Ama hükümetler değişiyor. Hükümetler değişince başarılı olan insanlar, başarılı olanlar özellikle cezalandırılıyor. Bana hep şunu söylerdi. İftihar ediyorum derdi. Genel müdürlük de yaptı, öğretmenlik yaptı, müfettişlik yaptı ama sigortadan emekli oldu. İşçi emeklisi olarak emekli oldu. Bir işçi olarak emekli oldu. Bir gazetede, dostlarının şirketinde çalışarak emekli oldu. Ama şükürler olsun, şükürler olsun, bir zaman bundan dert yanmadı. Hiçbir zaman bunu büyük bir mesele haline getirmedi. Hizmetlerini ifa etti, eserler yazdı, telifat yaptı ve bir bakıma o mağduriyet onun kendine dönmesini sağladı. Tasavvuf dedi ya hanımefendi. Tasavvuf nedir? İnsanın kendine dönme mektebidir. Kendi hakikatini anlama okuludur. O okulun talebesi oldu. Mehmet Ali Deniz bir öğretmendi, o müdürdü ama o öğretmeninden ders almaya başladı. Ve bugün bizim Ertuğrul Seyhan'ı konuşmamızın, anlatmamızın sebebi de budur. Geride eserler bıraktı. Bilhassa İnebey Kütüphanesi fevkalade önemlidir. Sık sık bunu anlatırdı. İnebey Kütüphanesi kurulmadan önce Bursa Erkek Lisesi'nin bir odasını kütüphane yapmışlar. Diyor ki buraya farklı şehirlerden, özellikle İstanbul'dan, Ankara'dan ilim adamları araştırmaya geliyorlar. Bu ilim adamları ceplerinden para harcayarak geliyorlar. Otel parası vermesinler. En azından ben onlara kalacak bir yer ayarlayayım diye Erkek Lisesi'nin bir odasını misafirhaneye dönüştürdü diyor. Ali Nihat Tarlan gelmiş, merhum hocamız. Allah rahmet eylesin, onu da rahmetle analım. Ali Nihat Tarlan'a Süheyl Ünver Bey gelmiş, merhum hocamız. Onu da rahmetle analım. Onlara diyor ki, siz kütüphaneye geldiniz, teşrif ettiniz, araştırma yapıyorsunuz. Ben de sizi burada misafir etmek istiyorum. En azından burada kalın. Yemeğinizi dışarıdan yiyebilirsiniz. En azından kalacak yerin masrafını ben karşılayayım diyor. Bunu herhangi bir Milli Eğitim Müdürü düşünemez. Bırak Milli Eğitim Müdürünü, şehrin valisi de bazen düşünemeyebilir.
Ama ilme meraklı olan, ilim adamının değerini bilen, şehrin ruhunun farkına varan kişiler bunu ancak becerirler. Ertuğrul abi gerçek anlamda Bursa beyefendisiydi derken kastettiğim şey buydu. Onlarla yakından ilgilendim. Bursa'nın misafiri nihayetinde gelip Bursa'da araştırma yapacak bir ilim adamı, bir akademisyen. Ama bu onları sıradan birisi olarak görmüyor. Teker teker ilgileniyor, dertleniyor, halleşiyor. Dost oluyor. Süheyl Ünver Bey'le dost olduğu gibi Süheyl Ünver Bey'in arkadaşlarıyla da dost oluyor. Bana bir yorgancıdan bahsederdi kapalı çarşıda ama büyük bir ihmalkarlık, onları teker teker tespit edemedim, onlarla görüşemedim. Kazım Baykal'dan bahsettiler. Ne kadar güzel. Milli Eğitim Müdürlüğümüz, Sayın Valimiz ne kadar güzel işler yapmışlar. Bu şeylerin arkasında, bu isimlerin arkasındakilerden birisi de Uygar Bey. Uygar Bey'i ben tebrik ediyorum. Fakültemizin öğrencisidir. Fakülteye de henüz gelmedi, hayırlı olsun, oraya da bekliyorum. Kaçıyor. Kendisi Milli Eğitim Müdürü'nü alıp götürmüş ama kendisi fakülteye gelmekten kaçıyor. İlçe Milli Eğitim Müdürü de kaçıyor. Onları da bekliyorum. İkisini de bekliyorum fakülteye. O fakülte sizin. Eğitim yuvasına küsülmez. Devlete küsülmez. Millete küsülmez. Ben Ertuğrul abiden bunu öğrendim. Celal Bayar'ın hikayelerini anlatırken bunları öğrendim. Şehri sevmek basit bir hadise değildir. İnsanı sevmek gibidir. Mimarisini sevmek, sokaklarını sevmek, dilini sevmektir. Ertuğrul abi bu şehrin bütün sokaklarını teker teker sevdi. Bana bu şehri sevdirenlerden birisi Mustafa Karaysa birincisi, ikincisi de Ertuğrul Seyhan'dır. Bazen elimizden tutar, hadi şuraya gidelim derdi. Hiç bilmediğimiz bir şeyi bize gösterirdi. Dilini sevdi. Bursa, Evliya Çelebi'ye göre ruhaniyetli şehirdir. Ben Deniz Bursa'yı ta başından beri şiir şehir diye tanımladım. O çerçevede yazılar yazdım, programlar yaptım. Bunu onunla çok konuştuk, şiir şehir kavramını. Hakikaten şiir şehirdir. Çok güzel şiirler yazdı. Ertuğrul abi de bunu yazdı yani. Ve Ertuğrul abi tanımlamak gerekirse, son olarak tanımlamak gerekirse, tanım açısından söylüyorum. Ertuğrul Seyhan kimdir? Ertuğrul Seyhan kelimenin tam anlamıyla bir derviştir. Derviştir. Derviş kelimesini de korkmayalım. Çünkü derviş kendi hakikatini, kendi gerçekliğini aramak için yola çıkan insandır. Yolcudur. Onu oturur görürsünüz ama o kendi iç dünyasında bir yolculuğa çıkmıştır. Biz onu hep seferde gördük. 2009'da yapılan o programda ben Ertuğrul abiyle ilgili bir konuşma yaptım. Sonra onu bir yazıya dönüştürdüm.
Buradan okumak istiyordum. Yani yazıdan bir bölüm okumak istiyordum ama herhalde okumayayım diye kağıtta kayboldu yani. Sadece bir bölüm okuyacağım müsaadenizle. Şehre aşina olmak kavramını kullanmışım da orada şunu anlatmışım. Müsaadenizle. Şehre aşina olmak için beklemek lazım. Şiiri okumak için de beklemek. Beklemeli. Şehir de, şiir de sırrını, içinde sakladığı hazinelerini hemen orta yere sermez. Tıpkı Leyla'mız gibi nazlıdır, edalıdır. Esasen insanı tanımak, insan kitabını okumak da beklemeyi gerektirmez mi? Hemen mi tanırız? Hemen mi dost oluruz? Her ne kadar ilk görüşte aşktan söz edilse de o ilk görüş, ilk duyuş, ilk hissediş de zamanla demlenecek. Biz beklerken eski zamanlar efendisi Ertuğrul Seyhan da rubailerini bekletti. Nihayet rubailer bu sene Tevhid Neşvesi adıyla kitaba dönüştü. İşte bendeniz kitaba dönüşen bu rubailerle meşgulüm. Çantamda son bir aydır Tevhid Neşvesiyle var. Onunla geziyorum, onunla konuşuyorum ve şimdi onu yazıyorum. Yazı devam ediyor. Yani birdenbire hemen yazdıklarını kitaba dönüştürmedi. Bekletti, bekletti, bekletti. Demlenmeye ihtiyacımız var. Demlenmek tabirini günümüz insanı kolay anlayamıyor. Neden? Çünkü çayı demlemeyi unuttuk. Kettle'a düğmeye basıyorsunuz, kağıt bardağın içerisine sallama bir çay koyuyorsunuz, suyu döküyorsunuz, içiyorsunuz. Bu çay değildir. Çayı demlemek lazım. Sallama çayla sallama sohbet olur. İnce belli cam bardakta çay içmek lazım. Çayı demlemek lazım. Nescafe içenle de sohbet edilmez. Ne sohbet edeceksiniz? Yani bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır. Ben Ertuğrul abiyle hiç Nescafe içmedim. İçmem de. Kağıt bardakta çay içmem, Nescafe'de içmem. Çünkü Nescafe'de tüketimi, kapitalizmi gösteriyor bize. Nescafe ile hemen kafeyi yapıyor, orada kettle'a basıyor, hemen ısınıyor, koyuyor, karıştırıyor, içiyor, kağıdı çöp atıyor. Dostluğu da çöp atıyor, hatırı da çöp atıyor. Dışarı çıkar çıkmaz dedikoduya başlıyor. Demlenmek lazım. Emek sarf etmek lazım.
Ertuğrul Seyhan bu şiirlerin çoğunu daha sonraki dönemlerde yazdı. Ömrünün sonuna kadar da yazdı. Değil mi? Yani en son uğradığımızda biz Mustafa Hocam'la uyuyamıyorum geceleri demişti. Hatta bir önceki uğrayışımızda sakal bırakmış. Ben Deniz'de Türkistan'a gitmiştim. Ahmet Yesevi'nin huzurunda sakalımı kesemedim, öyle kaldı. Benim sakallarımı böyle yokladı ve dedi ki ben de sakalı bıraktım. Bir rüya görmüş ve rüyanın etkisiyle sakal bırakmış. O sakalla ilgili yazdığı dörtlükleri aradım, bulamadım. Bana hediye etmişti. Kitaplarında var mı bilmiyorum ama el yazısıyla hediye etmişti. Beklemek lazım. Beklemeyi bilmek lazım. Son kitabı en çok üzerinde durduğu kavram aşktı. Çünkü dervişlik aşk yoludur. Aşkla ilgili bir şiiri var. Böyle şuaranın huzurunda, biraz önce çok güzel şiirler okudu hanımefendiler. Onların huzurunda okuyacağım ama becerebilir miyim? Bir talebe olarak okuyorum. Çok güzel, fevkalade güzel. Dede Ömer Ruşeni biraz hatırlattı bana. Eşrefoğlu Rumi'yi hatırlattı. Bunu okurken Eşrefoğlu Rumi'ye gittim, Dede Ömer'e gittim. Bakın şöyle diyor. Aşk vardır, adına aşkı mecaz denir. Aşk vardır, adına aşkı hakiki denir. Aşk vardır, insanı vezir vüzera eyler. Aşk vardır, insanı rezil-i rüsva eyler. Aşk vardır, insanı gurbet ele düşürür. Aşk vardır, insanın başına dert düşürür. Aşk vardır, insanı kahrından tez öldürür. Aşk vardır, insanı vuslat ile güldürür. Aşk vardır, insanı rindü harabat eyler. Aşk vardır, insanı ihya-u abat eyler. Aşk vardır, insana ab-ı hayat gibidir. Aşk vardır, tik tak çalışır saat gibidir. Aşk vardır, insanı çirkefe ulaştırır. Aşk vardır, insanı gerçeğe ulaştırır. Aşk vardır, insanın gül yüzünü soldurur. Aşk vardır, insana kendi özünü buldurur. Aşk vardır, insanı perişan, hakir eyler. Aşk vardır, insanı dervişi fakir eyler. Aşk vardır, insana enel hakkı söyletir. Aşk vardır, aşıka enel aşkı söyletir. Aşk vardır, aşkı ta esfele götürür. Aşk vardır, aşıkı lem yezele götürür.
Aşktır Yaradan'a kün emrini verdiren. Rabbimizdir bize mahlukatı sevdiren. Aşkla yaratıldı, aşkla dönmekte alem. Yalnız aşkla olur her Adem, gerçek Adem. Aşk ile müminin imanı tekmil olur. Aşk ile her insan zamanla kamil olur. Kimi kaşa aşık, kimi bakışa aşık. Kimi nakşa aşık, kimi nakkaşa aşık. Velhasıl her başta bir başka muhabbet var. Her aşkta bir başka tat, hikmet ve lezzet var. Duamız odur ki, ararken Leyla'sını, her aşık-ı sadık tez bulsun Mevlasını. Efendim, rahmet olsun.